Thank mm -hmm. you. Hanımefendi. Güller saçıyorsunuz. İstiridyenin içinde saklı kalmış bir inci tanesi kadar saf. Keşfedilmeyi bekleyen bir güzelliğin kokusu. Semih. Siklemen, Yasemin, Şakayık. Bir de bir de? Böyle alt notalarında da sanki... ...vanilyayı da badem çiçeği. Bingo. Semih. Hiç değişmemişsin. Sen de öyle. Kokun bile aynı kız. Nereden çıktın sen böyle birden bire? Ya bu... Dedemin hastalığını duyup geldin değil mi? Evet. Duyar duymaz koşup geldim. Yüreğim parçalandı. Hadi gel, geçelim içeriye. Hadi canım. Yani Ekrem amcacığım, hasta olduğunuzu duyar duymaz da koşarak geldim, işi gücü bıraktım. Benim sizden başka bu dünyada kimim var Ekrem amcacığım? Sağ ol evladım. Sağ ol. Duygulandırdın beni. Ya bana niye haber vermediniz? kim çok şükür gereken her şey yapıldı evladım. Yani bir de seni arayalım da öyle üzelim, ...telaşlanıralım istemedik. Ay Semih'ciğim onca işinin gücünün ortasında kalkıp da buraya mı gelecektin yani? Aşk olsun ya. Ekrem amcan hasta desiniz. Ben durur muyum orada? Beni bu dünyada koruyup kollayan kimin var Allah'ını severseniz ya? Ama ben hissettim. Ben hissettim Ekrem amcacığım. Ben seni kaç gece rüyalarımda gördüm ya. Yapma çocuk. Yapma. Beni de ağlatacaksın. Yapma. Ekrem Bey ilaçlarınız efendim. Ben alayım bunları. Teşekkür ederim. Babam Maşallah. Nasıl saygılı. Nasıl efendi değil mi? Teşekkür ederim. Sağ olasın. Ee, anlat bakalım. Ne yaptın bu zamana kadar? Kaç zamandır arayıp haber verdiğin yok ya. Vallahi ne deseniz haklısınız. Yani çok mahcubum. Ama beni bilirsiniz. İş söz konusu olduğu zaman ben... <laughs> Bilmez miyim? <laughs> ben de bir zamanlar işkolikti. <laughs> Ama inanın hep aklımdaydınız yani. Cemiciğim sen ne zaman geldin? Ne kadar zamandır buradasın evladım? Ha, bu sabah indim uçaktan. Koşarak da Ekrem amcamın yanına geldim. Ah, sağ ol. Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Otele uğrayıp eşyalarımı bırakacak fırsatım olmadı yani. Ne oteli? Sen buraya geleceksin ben seni otel köşelerine bırakacağım. Olmaz öyle şey. Yok, sağ ol. Gerçekten. Şurada birkaç gün yüzünü göreceğiz. Otelde olur mu? Burada kalacaksın. Tamam. Burada kalıyorsun. Burası senin evin sayılır. Yok, sağ olun. Gerçekten. Aa, Semihciğim. Burada koskoca ev dururken otel deneymiş. Hem özledik seni. Öyle değil mi Melis? Özledik evet. Ya yani çok sağ olun ama ben size yük olmak istemem. Ben zaten otelde yerim ayırttım ben. Yahu ne yükü evladım? Koskoca ev hepimize yeter. Otelde kalmak falan yok. Olmaz öyle şey. Tamam canım bir daha söylüyorum. Bu iş bitmiştir. Sen burada kalıyorsun başka laf istemiyorum. Bitti. Tamam. Bak, bak Ben hiç Ekrem amcımı kırar mıyım? <laughs> sağ ol. Çok sağ olun gerçekten. Yani yıllar sonra bile bana böyle aile sıcaklığı yaşatıyorsunuz. Bakın ben de söz veriyorum. Ekrem amcam iyi olana kadar şuradan şuraya gitmeyeceğim. Vay, helal sana. Ee, evin prensesi nerede? Zehra'yı mı soruyorsun? <laughs> ah, ah, hiç sorma Semih'cim. Başımıza ne felaketler geldi. Zehra'yı sözledik. Aa, kimle? Yabancıya gitmedi canım. Mahalledeki hocayla. Mahallenin hocasıyla mı? N nasıl yani? ne, ne hocası? Caminin hocası. <laughs> Şaka yapıyorsunuz değil mi? <gülüyor> <gülüyor> Yo. Şimdi de ben anlamadım. Ben Zehra'yı soruyorum. E tamam işte. Annem de onu söylüyor Semih. <laughs> <laughs> Anlamakta zorluk çekmekte çok haklısın. E biz de anlayamadık zaten. Ne yapalım? Ekrem amcam ne diyor bunlar ya böyle? Semih sana bir şey soracağım. Benim hasta olduğumu sana kim söyledi? He ee, şey kim söylediydi ya şimdi? <laughs> Cami hocasıydı <ile> Zehra. Evet. <laughs> Benim kafam biraz şey yap karıştı. Enteresan. Bir <laughs> <laughs> ee... <laughs> garip.